Hudeybiye Anlaşması malum müşriklerle yapıldığı zaman da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Umre'den engellendi. Orada müşriklerle Hudeybiye'de bir anlaşma yapıldı. O sıralarda bu işte mektubun gönderildiği kişi Herakliyus da Beyt-i Makdis'te bulunuyormuş bu sıralarda. Tam kendisi Beyt-i Makdis'teyken tabi Peygamber Aleyhisselam'ı uzaktan duymuş. Böyle bir son zaman, ahir zaman peygamberi çıktı diye, bunlar Hristiyan olduğu için İncil'de vasıfları falan yazılı biliyorlar. Ahir zamanda bir peygamber gönderilecek. Nasıl biliyorlar? Estağfirullah. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابِ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ اَبْنَاهُمْ. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, kitap verdiğimiz o ehli kitap Yahudiler, Hristiyanlar var ya, onlar oğullarını tanıdıkları gibi peygamberi tanırlar. Bilirler. Biliyor, duymuş. Beyt-i Makdis'e geldiğinde Ebu Sufyan, tabi o zaman Müslüman olmamış. Busra tarafında, Şam tarafında, onlar da bir ticaret için oraya gitmişler. Duyuyor, yani Arap Arabistan'dan gelmiş olan kişiler var. Hicaz'dan. Onları çağırtıyor. Hakkında bilgi alacak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hakkında. Ama çağırdığı kişiler de aslında müşrikler. Yani Müslüman olmamış kişiler. Onlardan Efendimizle alakalı bilgi alacak. Çünkü görmüşler peygamberi bizatihi, onunla zaten mücadele ediyorlar, savaşmışlar vesaire. Çağırıyor. Ebu Süfyan geliyor arkadaşlarıyla beraber. Diyor ki içinizde neseben ona en yakın olan kişi kimdir diyor. Onu en iyi tanıyan deyince Ebu Süfyan öne çıkıyor tabii. Ben diyor. Diyor ki tercüman vasıtasıyla konuşuyor tabii. Tercümana diyor ki ona söyle belli sorular şimdi soracağım diyor. Bu sorularıma doğru cevap versin. Sakın yalan konuşmasın. Ebu Süfyan da diyor ki rivayette arkadaşlarım şurada burada bak bile bile yalan konuştu diye dedikodu yapmayacaklarını bilsem orada yalan konuşurdum diyor. Konuşacaktım. Ama diyor doğruyu söylemek mecburiyetinde kaldım vesaire deyince Herakliyus orada Ebu Süfyan'a Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la alakalı belli sorular soruyor. Diyor ki mesela nesebi nasıldır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın, e, temizdir diyor. Ebu Süfyan da doğru cevaplar veriyor. Peki diyor dedelerinde böyle bir devlet başkanı olan dedeleri içerisinde, nesebinde, soyunda var mı böyle birisi devlet başkanlığı yapmış falan, reislik yapmış? Yoktur diyor. Tamam diyor. Peki diyor Herakliyus böyle tek tek sorular soruyor.
Siz onunla savaştınız mı diyor. Savaştık. Ne oldu peki? Bizi yendi. Kimi zaman o yendi, kimi zaman biz yendik. Böyle bir durum söz konusu oldu diyor. Kimi zaman galip oldu, kimi zaman biz galip olduk diyerek işte Bedir'i, Uhud'u vesaire filan e, ima ediyor. Peki şu anda e, daha öncesinde peygamberlik ona verilmeden önce yalan söyler miydi diyor. Hiç yalanına rastladınız mı? Ebu Süfyan cevap veriyor. Ma cerrabna minhul kezib. Yalanı hiç onda tecrübe etmedik diyor. Hiç yalanla denk gelmiş değiliz. Çünkü lakabı da ne? Peygamberlik verilmeden önce Muhammedül Emin. Emin olan, güvenilir Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peki diyor, dinine girenler ona bağlanıyorlar mı veyahut da girip onu görüp de uzaklaşıyorlar mı? Hayır, aksine diyor, ona girip de ona efendim onun yakınında bulunanlar, bulunanlar ona daha çok bağlanıyorlar. Niçin? Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Habibim sen çok büyük bir ahlak üzeresin. Çok. Ahlakı çok büyük sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Öyle olunca tabii diğer başka bir soru soruyor. Herakliyus soruyor Ebu Süfyan'a. Diyor ki peki şu anda diyor dinine girenler çoğalıyor mu azalıyor mu? Gittikçe çoğalıyorlar diyor. Öyle cevap veriyor. İşte belli sorular soruyor. Sonra Herakliyus bu soruları niçin Ebu Süfyan'a sorduğunu tek tek izah ediyor. Diyor ki mesela niçin nesebinde kabile reisi veya devlet reisi var mı diye sordum. Çünkü olsaydı o zaman derdim ki dedesinin makamını tekrar ele geçirmeye çalışıyor. Niçin yalan söyler miydi peygamberliğinden önce diye sordum. Bir kere bile yalanla denk gelmiş, gel, geldiniz mi diye sordum. Çünkü yalan söylemiş olsaydı o zaman da tekrar söyleyebilir. Yalan alışkanlık yapar. Bir kere yalan ortaya çıkan kişide bu potansiyel var demektir. Böyle tek tek izah ediyor. Sonradan da tabii ki durumu anlıyor ki ahir zamanda gönderileceği ifade edilen Tevrat'ta ve İncil'de vasıfları beyan edilen peygamber çıktı. Bunu anlıyor Herakliyus.